Soğuk Savaş'ın bitmesi, işte bin dokuz yüz doksan birde o Ocak ayında birinci Körfez Savaşı, işte Irak'a ilk saldırı, Sovyetler Birliği'nin çöküşü arkasından, çöküş sonrasında işte tek kutuplu bir dünya ve sonrasında işte Primakov doktrinini aktarmıştık. Primakov doktrini ile Rusların yeniden tarih sahnesine çıkma çabaları, arkasından işte örgütlenme atağı, işte Şangay İşbirliği Örgütü, BRICS ülkelerinin oluşturduğu bir örgütlenme, ortak çalışmalar, ekonomik çalışmalar. Ruslar çokluğa yönelik Çin'le beraber özellikle çok koordineli bir şekilde çok kutupluluğa yönelik çalışmalar yürütüyorlardı. Ancak ağırlıklı işte Irak'ın işgal süreci, işte birinci Körfez Savaşı Sovyetlerin son dönemiydi. iki bin üç Irak'ın işgal süreci de yine bakıldığı zaman Rusların çok da üst perdeden eleştirilerini, hassasiyetlerini aktarmadığı bir dönemdi. Ama yavaş yavaş artık ses yükselmeye başlamıştı. Çünkü NATO genişleme sürecini de aktarmıştık. NATO genişleme süreci Rusları deyim yerindeyse kıstırmaya başlamıştı. Tam da böyle dönemde işte o Soros hareketleri, NATO genişleme sürecinin yoğunlaşması Rusların artık sesi yükselttiği bir dönem ve bu dönemlerin artık milat olarak kabul edilen tarihi on Şubat iki bin yediyi gösteriyordu. on Şubat iki bin yedi gelenekselleşen Almanya'nın Münih kentinde yıllardır geleneksel bir şekilde her yıl yapılan Münih Güvenlik Konferansı'nda on Şubat iki bin yedide milat oldu. Çünkü o konferansa, o tarihteki toplantıya Rus Devlet Başkanı Vladimir Putin de davet edildi ve Putin'in konuşması artık Rusya'nın savunma pozisyonundan deyim yerindeyse taarruz, atak pozisyonuna geçişinin dünyaya ilanıydı. Çünkü çok sert bir şekilde tek kutupluluğu eleştirmiş ve çok kutuplu bir dünyaya olan ihtiyacı aktarmıştı Putin.
Rus Devlet Başkanı konuşmasının başında sert sözlerin işaretlerini vermişti. Şayet görüşlerim arkadaşlarıma alışılmadık ölçüde polemik, iğneleyici ve hatalı geliyorsa sizden bana öfkelenmemenizi isteyeceğim. Sonuçta bu sadece bir konferans ve umarım Sayın Telçik konuşmamın ilk dakikalarında şurada duran kırmızı ışığa basmaz. Rus lider bu sözlerle başladığı konuşmasını şöyle devam ettirdi. Tek kutuplu dünya nedir? Bunu ne kadar süslerseniz süsleyin, netice itibariyle tek tip durum, tek erk, tek güç merkezi, tek efendi anlamına gelir. Tek egemenin, tek efendinin olduğu bir dünya demektir. Sonuç olarak bu durum sadece sistemin içindekiler için değil, aynı zamanda egemenliği elinde bulunduranlar için de ölümcüldür. Çünkü onu içeriden yıkar.
Rusya olarak bize birileri hep demokrasiyi öğretiyor. Fakat her nedense bize demokrasiyi öğretenler kendileri öğrenmek istemiyor. Günümüz dünyasında tek kutuplu dünyanın kabul edilemez olmasının yanı sıra aynı zamanda imkansız olduğu kanaatindeyim. Ve bunun tek sebebi günümüz dünyasında tekil liderliğin varlığı halinde askeri, siyasi ve ekonomik kaynakların yetersiz kalacak olması değildir. Bundan daha önemlisi model bizatihi kendisi kusurludur. Çünkü esası gereği modern uygarlık için ahlaki bir temel yoktur ve olamaz. Tek taraflı ve çoğu kez gayrimeşru olan eylemler hiçbir soruna çare olmamıştır. Üstelik yeni insanlık trajedilerine sebep olmuş ve yeni gerilim noktaları yaratmıştır. Kendi kendinize değerlendirin. Savaşlarla yerel ve bölgesel çatışmalar son bulmamıştır. Sayın Telçik bu konuya yumuşak bir dille değinmiştir. Bu çatışmalarda kaybolan ve hatta ölen insanların sayısı eskisinden daha fazladır. Çok daha fazla, çok daha fazla. Bugün uluslararası ilişkilerde gücün neredeyse sınırsız kullanımına şahitlik ediyoruz. Bu güç dünyayı daimi çatışmalara sürüklemektedir. Sonuç olarak bu çatışmaların hiçbirine kapsamlı bir çözüm bulacak güce sahip değiliz. Siyasi bir çözüm bulunması da imkansız hale geliyor. Uluslararası hukukun temel ilkelerinin her geçen gün artan bir şekilde küçümsendiğini görüyoruz. Ve aslına bakılacak olursa bağımsız yasal normlar gittikçe bir devletin hukuk sistemine benzemektedir. Bu tek devlet, en önemlisi ve en başta Amerika Birleşik Devletleri her yönden ulusal sınırlarının ötesine geçmiştir. Diğer uluslara dayattığı ekonomik, siyasi, kültürel ve eğitimsel politikalar bunun kanıtıdır. Peki bundan kim hoşnut? Kim bundan memnun kalıyor?
Şimdi bu konuşma önemliydi. Bu nedenle de tüm dünyada yankı yaptı. Yani çok üst perdeden, Türkiye'de dahil olmak üzere tüm dünyada yankı yaptı. Neden önemliydi? Şimdi Soğuk Savaş'ın başlangıcından itibaren Sovyetler kırk beş doksan doksan bir arası Sovyetler özellikle emperyalist bölüşme mücadelesine girdiği için Amerika'nın o tarihe kadar olan tek kutupluluk döneminde yaptığı uygulamalarda aslında bir nevi de pay sahibiydi. Çünkü bir paylaşım mücadelesinde Sovyetler de vardı Soğuk Savaş döneminde ve Amerika deyim yerindeyse o paylaşım, yani tam yerindeki ifadeyle azgınlığını tek başına kalınca daha da arttırmıştı. Yani özellikle Irak'ın işgali, şimdi on bir Eylül sonrasında gelmesinden dolayı Afganistan'ın işgalinde biraz tepkiler daha çok El-Kaide'ye ve Afgan yönetimineydi, Taliban yönetimineydi. Ama Irak'ın işgaline kadar olan süreçte Irak'la ilgili işgal sürecinde deyim yerindeyse belge ürettiler. Yani olmayan nükleer silahlardan bahsettiler. İşgalin zeminini oluşturmak istediler ve yine deyim yerindeyse bir haydut devlet pozisyonundaki kendi Gazetecileri bile Haydut Devlet diye kitap yazdı Amerika'daki o neokon yönetimiyle ilgili. Irak'ın işgaline kadar olan süreçte bir nebze yine bir sessizlik vardı ama işgal süreci ve sonrasındaki uygulamalar tüm dünyayı etkiledi. Özellikle de bizim bölgemizi, Asya dünyasını ve bir nebze de Avrupa'yı etkileyen bir işgal oldu. Çünkü göçler, ölümler, artan terör vakaları, bir anlamda Amerika'nın bu politikası çok geniş bir coğrafyayı etkiledi ve tepkiler yükselmeye başladı. Şimdi bu tepkilerin yükselmesinde işte sorumluluk sahibi olarak herkes Amerika'yı görüyordu ve Amerika'nın tek kutuplu dünyasında eleştirilerin odağı Washington'a çevrilmişti. Bush yönetimi o yüzden çok eleştiriliyordu. Neokon hareketi o yüzden çok eleştiriliyordu. Yani müttefiklerden bile çok sert eleştiriler geliyordu. İşte tam böyle bir dönemde Putin'in konuşması bu nedenle yankı yaptı. Yani çok güçlü bir ses olarak geldi. Evet, geçmişte sorumluluğu olan, paylaşanlar kutbunda yer alan bir Moskova vardı ama artık o da paylaşılan, özellikle o Soros hareketleri, ondan sonra NATO'nun genişleme süreci, Rusya'nın hedef alındığı bazı operasyonel hamleler, o da artık paylaşılanlar arasındaydı ve çok güçlü bir çıkış olarak algılandı bu Putin'in konuşması. Bu çerçevede uluslararası ilişkilerde küresel etkinliğe sahip bir Avrasya gücünün bunu yapması da aynı zamanda farklı farklı dinamikleri harekete geçirebilecek bir olaydı. Tüm dünyada tepki vardı demiştik. Türkiye'de dahil olmak üzere. Amerika biraz tem- temkinli yaklaştı yani Putin'in konuşmasına. Ama en ilginç tepkilerden biri Türkiye'den geldi. Şimdi o dönem çok net şahit olduğumuz bir dönem, aynı zamanda gelişmeleri de çok yakından takip ettiğimiz bir dönem. Gazeteci olarak, muhabir olarak. O dönem yoğun bir terörle mücadele var. E, terörle mücadele yoğunlaşmış. iki bin dörtten itibaren P K K terör örgütü faaliyetlerine başlamış. Amerika'nın desteğini almaya başlamış. Amerikan askeri araçlarından P K K terör örgütüne giden zırhlılar, işte silahların, mühimmatların, erzakların, yardım malzemelerinin, aynen doksan bir çekiç güçün yardım etmesi gibi o tür görüntülerin tartışıldığı, konuşulduğu, gerilimin iki ülke arasında, işte iki NATO müttefiki arasında gerilimin yüksek seviyede olduğu bir dönem olması nedeniyle Türkiye'de yükselen de bir Amerikan karşıtlığı var. E, bu siyaseten de dönem dönem kendisini gösteriyor. O tam işte böyle bir dönemde yapılan konuşma, Amerika'nın tek kutupluluk çerçevesinde yaptığı uygulamalar, işte işgaller, saldırgan politikaların olduğu bir dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri Putin'in konuşmasının tam metnini on beş Şubat iki bin yedi tarihinde Genelkurmay Başkanlığı'nın internet sitesine koydu ve bunu manşetten yayınladı. İşte orada tabii ki Türkiye o dönem, şunu da hatırlayalım, kendi içinde A B tartışmaları yapıyor, İç siyasi tartışmalar var, siyasette iktidarla muhalefet arasında sert bir gerilim var, mitingler şeklinde sokağa taşan gerilimler var. Tam böyle bir tarih ve silahlı kuvvetler bunu internet sitesinde yayınladı ve bir NATO üyesi ülkenin ordusunun bunu yapması tabii ki ciddi bir olaydı. Bu nedenle ondan sonra hatırladığımız mesela bunun kumpas süreçlerinde Amerika'nın Türkiye içindeki kripto unsurlarının da dikkatini çekti ve silahlı kuvvetlere yönelik kumpaslarda bu uygulamanın da etkili olduğu gündeme gelmişti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanlığı'nın sitesine bu konuşmayı koymasının anlamı şuydu, yani çok net özetle Türk Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı Putin'in yaptığı konuşmaya noktasına virgülüne kadar imza atıyor, katılıyor anlamı taşıyordu.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ileri hamlelerini o tarihe kadar genellikle savunma pozisyonunda karşılayan Rusya'nın en üst düzeyde sesini yükseltmesinin çeşitli nedenleri vardı. Bunları maddeleyecek olursak, Rusya'nın özellikle enerji kaynaklarından elde ettiği gelirle ekonomik yönden güçlenmesi ve bu ekonomik güçlenmeyi iç politikaya yansıtması, bir reform hareketi başlatması ve yine bu gücü dış politikaya yansıtmaları. O tarihlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin de Doğu Avrupa ülkelerinde füze radar sistemlerinin yerleştirme çabalarının olması, ortaklıklarını arttırması.
Önemli bir detay, o dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt, Silahlı Kuvvetler Putin'in konuşmasını Genelkurmay Başkanlığı'nın sitesine eklediğinde de o tarihte Washington'daydı. Ve Washington'da temaslarda Amerikalı yetkililerle özellikle P K K'ya karşı mücadelede çok sert bir müzakere yürütülüyordu. O dönem hatırlayanlar vardır. Genelkurmay Başkanlığı'ndan heyetlerin her Amerika'ya gidişinde ciddi bir gerilim olurdu. Mesela Ergin Saygun Paşa'nın, daha sonra kumpaslarda biliyorsunuz hedef alındı. Ergin Saygun Paşa'nın Beyaz Saray'ın girişinde aranmasına tepki göstererek Beyaz Saray'ın girişinden geri dönmesi, girmemesi, görüşmeye katılmaması gibi hadiseler yaşanıyordu. İşte tam da o dönemde Yaşar Büyükanıt Washington'daydı ve yine Amerika'ya karşı silahlı kuvvetlerin genelinde az önce de değindik, P K K'ya verilen desteklerden dolayı ciddi bir tepki vardı. Ama ek olarak silahlı kuvvetlerin böyle bir reaksiyon vermesinin nedenlerinden bir tanesi işte çok kutupluluk ve küreselleşme, daha doğrusu işte çok kutupluluk yerine Türkiye'de ağırlıklı bir küreselleşme tartışması vardı. Küreselleşmecilerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait olan bütün değerlere, Rus devlete, Türk milleti tanımına, deyim yerindeyse bize ait her şeye yoğun bir söylem bazında da olsa, eylem bazında da olsa taarruzuydu. Amerika da bunu destekliyordu. Çünkü Amerika ulus devlet istemiyordu coğrafyada ve bu çerçevede Amerika'ya yönelik eleştiriler silahlı kuvvetlerde artık zemin bulmaya başlamıştı. Mesela Büyükanıt Genelkurmay ikinci Başkanı iken katıldığı, iki bin üç yılında katıldığı bir konferansta da Amerika'nın işte o küreselleşme, ulus devletleri hedef alan politikalarını gündeme getirmiş. Bunu sert sözlerle eleştirmiş bu politikayı ve Türkiye'nin de işte ulus devlet yapılanmasını hedef alındı ve terör örgütlerinin desteklendiğini söylemişti. Yani bir geçmişi vardı bu eleştirilerin Genelkurmay'daki bu tavrın. Özetleyecek olursak Putin'in bu konuşması artık Rusya'nın bir savunma pozisyonundan çıkıp artık ileri atak yapacağı, taarruz yapacağı bir döneme işaretti ve bunun askeri hamlelerin de beklendiği bir dönemdi artık. Hamle de çok gecikmedi. iki bin sekizde Gürcistan'a yönelik askeri harekatı, Rusya'nın çok sert askeri harekatı artık bir anlamda yeni bir dönemin başlangıcına işaret etmekteydi.